Ahtapot, yumuşak gövdeli, 8 kollu, oktopoda takımında sınıflandırılan yumuşakçaların genel adıdır. Kabul görmüş 300 civarında türü bulunan ahtapotlar, kalamarlar ve mürekkep balıklarıyla birlikte kafadan bacaklılar sınıfında gruplandırılır. 8 kolu 3 kalbi ve 9 metreye varabilen boylarıyla ve dünya dışı canlı benzeri morfolojisiyle denizde karşılaşmayı beklemediğimiz en garip canlıdır. Bilinen en eski ahtapot fosili bundan 290 milyon yıl önce Karbonifer döneminde bulunmuştur. Kuzey Pasifik dev ahtapotu bu sınıfın en büyük bir üyesidir. Yaklaşık 65 metre derinlikte yaşarlar, vücut ağırlıkları ise 200 kilodur. Ahtapotların kanı mavidir. Bunun sebebi hemoglobin dışında başka bir proteine sahip olmalarıdır. Ahtapotlar hızlıca vücutlarının renk tonlarını değiştirebilirler. Çünkü vücutlarında kromatofor denilen bir yapı bulunur. Kromatoforlar bir ahtapotun derisi boyunca ilerleyen noktalı küçük renk değiştiren bir organdır. Kendisine saldıran yırtıcının gözlerine mürekkep püskürtüp, onun gözlerine zarar vererek görüşünü engeller.